Boksa 8 sene önce başladım. 7-8 sene oluyor. 3 Avrupa bir dünya şampiyonluğum var. Fenerbahçe Spor Kulübü öğrencisiyim. 2017, 2018, 2019 yılı Avrupa şampiyonu oldum. Normalde ağır siklet dövüşüyordum. 110 kilodan 75 kiloya düştüm. Şu an 77 kilo geliyorum. Avrupa Şampiyonası'nda bu önümüzde bir Mart'ta maçımız var. Orada 77 kiloyum. 81 kiloda U22 Avrupa Şampiyonası'nda müsabakaya çıkacağım. Mayıs'taki maçımda 75 olarak müsabakaya çıkacağım. 35 kilo düştüm. Bu süreçte dizimde bir sakatlık vardı. Yeni ameliyat oldum. Daha 4,5 ay önce ameliyat oldum. Hala da sakatlığımın tedavisi devam ediyor. Hala da iyileştirme aşamasındayım. Ama şu an antrenmanlarımda bir problem yok. Devam ediyorum bu şekilde. Şimdi 1,5 sene ayağım üzerine hiç basmamam gerekiyordu. Full yattım. Daha sonra 1,5 ay bir fizik tedavi sürecim oldu. O 1,5 ay boyunca sürekli antrenman yaptım fizik tedavi yerinde de. Dizim güçlenecek hareketler yaptım. Ben 3 ay sonra başlayabildim. 3 ay sonra tam antrenmanlarıma başlayabildim yani. Hedefim kesinlikle olimpiyat. Yani ben Avrupa şampiyonu olduktan sonra kademe kademe hep tabii ki de olimpiyattı ama dünya şampiyonu olmak istemiştim. En son sizinle de dünya şampiyonası kampında röportaj yapıp dünya şampiyonu olmak istediğimi söyledim. Ben gittim ve dünya şampiyonu oldum Polonya'da. 2021 yılının Mayıs, Nisan ayında çok pardon, ben dünya şampiyonu oldum. Şimdi hedefim, bu arada büyükler kategorisinde ilk maçımı yapacağım. Yıldızlar ve Gençler yılını yenilgisiz tamamladım. Yıldızlar ve Gençler'de 3 Avrupa 1 Dünya Şampiyonluğum var. Şimdiki hedefim ise bu sene olan U22 Avrupa ve Dünya Şampiyonası ama en büyük hayalim olimpiyatlar.